Ben artık buralarda kalamam. Kalsam da bundan sonra mutlu olamam. Bir kez yangın başladı artık duramam. Beni de yanına al ya Resulallah. Seven sevdiğini candan özlermiş. Bu canı onun yoluna feda edermiş. Gel derse burada kalmaz göçermiş. Beni de yanına al ya Resulallah. Bu cana can katan sendin efendim. Dertlerime derman senden efendim. Kuru bir gönle suyu veren sensin efendim. Beni de yanına al ya Resulallah. Kurudu güllerim, sarardı soldu. Onları yeşerten sendin efendim. Şimdi yeniden başka bir hayat buldu. Beni de yanına al ya Resulallah. Gönüller dağlandı, yürekler yandı. Sen göçerken bu dünyadan canım efendim. Dünya sensiz garip ve öksüz kaldı. Beni de yanına al ya Resulallah. Gören gözlerin senin sensiz feri mi kaldı? O gözlerin sürmesi sendin efendim. Artık o gören gözler sahipsiz kaldı. Beni de yanına al ya Resulallah. Gideceğim başka illere efendim. Yanan gönlümün fermanı sendin efendim. Derdim çoktu, şimdi sen yoksun efendim. Beni de yanına al ya Resulallah. Sensiz nefes alınmaz artık bu dünyada. Sensiz yaşamanın ne anlamı kaldı? Gerçek olan yalnız senin sensin bu dünya fani. Beni de yanına al ya Resulallah.